Lan dur lan Mingo. Dur. Lan ısırma lan. Adi hayvan. Isırma. Bırak beni. Bırak. Bizon kardeş. Bizon kardeş. Beni duyabiliyor musun? Bizon. Isırma lan adi hayvan. Isırma. Aa. Aa. Ne oluyor lan? Sen kimsin? Kimsin? Ben senin yeni eğitmenim Bizon kardeş. Oturacağım ve sana rahatça anlatacağım her şeyi. Sen bana her şeyi rahatça anlatabileceğini mi sanıyorsun? Sen kimsin lan? Bana benim eğitmenim olacaksın da bana her şeyi rahatça anlatacaksın. Ben söz, ben laf dinlemeden saldırırım lan. Bizon kardeş dur. Bir lafımı dinle. Al. Bir söz dedirtmeden. Bizon dur. Durmayacağım lan. Durmayacağım. Sen kimsin lan? Konuş lan. Konuş. Bizon kardeş. Durmazsan saldıracağım bak. Son uyarı. Sen kimsin lan? Kimsin lan? Kimsin? Arenalar paşasına sen bir uyarı mı veriyorsun lan? Seni ben parçalarım lan. Parçalarım. Ben abim Mingo'ndan dayak yemiş olabilirim ama senden yemem. Ama ben kızıyorum artık. Kızıyorum. Ben bu alemde herkesi tek atmış hayvanım lan. Ah! Gel bana da at lan tek. Bana da at. Ne oldu? Tek gelin. Ay canına. Güçlüymüşsün Bizon. Ben, benim böyle bir psikopatlığım var. Ben çok iyi bir koku alabiliyorum. Onu zaten hepimiz alabiliyoruz lan. Onu ya, köpek köpeğiz ya. Onu demedim lan sen. Allah Allah. Kes lan sesini. Ben çok iyi bir koku alıyorum. Çok iyi bir hızım var. Çok iyi bir yani e, duyabiliyorum mesela. Ben böyle bir manyağım. Sen benden beş yüz metre ileridesin. Yani uzaktasın. E ben beş yüz metre uzağa saldırabiliyorum. Saldırabiliyorum ne lan? Duyabiliyorum beş yüz metre. beş yüz metre uzağa duyabiliyorum. Ve ben beş yüz metre uzaktan senin laflarını duydum. Sen dedin ki bana eğitim lazım. Bana en iyi eğitimi, en güçlü eğitimi ver. Ben de sana en güçlü eğitimi vereceğim Bizon. Bizon. Ben de sana en güçlü eğitimi vereceğim.
Eğitimin adı merhametsizlik eğitimi. Merhametsizlik eğitimini geçersen sen çok güçlü bir hayvan olacaksın demektir. Önceden bu merhametsizlik eğitimini bir Rottweiler yaratmıştı. Ve artık Rottweiler'da bir gri pitbull'a eğitim vermiş. Terminator adında. Ona verdikten sonra yani pit, oradaki köpekler dağılmış gitmiş. Normalde ona çölde veriyorlar ama ben çölde vermeyeceğim. Ben sana düz bu şehirde vereceğim. Seni ben çöle götürmeye niyetim yok. Benim bazı eğitimlerim çölde de var. Mesela korkusuz eğitimim var. Onlar çölde. Yani sonra büyücü eğitimim var. Büyücü eğitimi falan onların hepsi çölde. Oraya öyle mi? O zaman birini bana öğretsene. Merhametsizliği öğreteceğim ya. Gel. Artık orada Rottweiler yok. Ben yönetiyorum o eğitimi. Ben bir Dogo Arjantin'im. Görünüşüm her ne kadar sana benzemiş olsa da, Pitbull'a benzemiş olsa da ben bir Pitbull değil, Dogo Arjantin. Vay, Dogo Arjantinleri dövüştüğüm var lan. Dogo Arjantinleri de dövdüm ha. Döversin sen kardeş, sen güçlü bir hayvana benziyorsun. Ama ne yazık abim Bingo'dan dayak yedin değil mi? Bize kardeş sen manyak mısın ya? Yani sayaklıyordun mesela. Bingo abi yapma, ısırma abi, ısırma diye bağırıyordun uykuna. Bak ben seni, ben sana göre uyuyamadım lan. Gece uyuyamadım ama neyse olsun. Sana bu eğitimden bahsedeceğim. Gel koşalım bari. Giriş gelsin de gidelim sana bu eğitimi bahsedeyim. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün size beraber Pitbull hayatına devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi Pitbull hayatı... Lan ne koşuyor bu? Pitbull hayatında Pitbull'un arkadaşlar resmen bildiğiniz gibi abisi Bingo'ya dövüşmüş. Ve ondan çok fena dayak yemişti. Arkadaşlar bizim bu abisi Bingo'dan dayak yemeyi arkadaşlar yani sinirlendi. Ve Bingo abisinden dayak yemeyi istemediği için gelmiş bir Dogo Arjantin var burada. Arkadaşlar ismini bilmiyoruz. Sanırım bugün öğreneceğiz. Bakalım neler olacak. Merhametsizlik eğitimi diye bir hayvan var, eğitim varmış. Allah'ım her şey her şeyde hayvana bağladım. Her şeyde hayvana bağladım ha. Bir eğitim varmış merhametsizlik eğitimi diye. Bizon bu eğitimi yapabilecek mi? Gerçekten acımasızlık bir gaddar olabilecek mi? Bakalım ne olacak. Hadi zevk görelim. Bizon gel. Takılma orada gel. Girişte geldi zaten. Sana vereceğim bu merhametsizlik eğitimini geçmen gerekecek. Bizon sana böyle bir şey söyleyeyim. Merhametsizlik eğitimi bu. Bir tane Dalmaçyalı ailesi var. Yani babasıyla çocuk. Onu babasıyla çocuğu aynı anda ortadan kaldırırsan gaddar ve çok güçlü merhametsiz eğitimi alacaksın. Eğer yapamazsan bu eğitimi geçemezsin Bizon. Yani o Dalmaçyalıları bir iki tane eğitim Pitbull varmış. Bingo Gerçekten senin abin yok mu? Koyu kahverenginde. Kas geliştirmiş haldeydi. Yani dün geldi ve bana bu eğitimi almak istedi. Ben de bu eğitimi yani verecektim normalde ama geçemedi eğitimi. Onları öldüremedi. Yani yazık, yani üzüldü onlara ve bunu yapamadı. Ben seni buradan izleyeceğim. Eğer yaparsan o düşmanından güçlü olacaksın. Öyle mi? Demek ki şeyi yenersem, Dalmaçyalı'yı yenersem ondan güçlü olacağım ha. Olacak kardeş. Onu iyi yap. Madem Bingo abim bunu geçemedi, ben niye hızlandım lan? Madem Bingo abim bunu geçemedi, ben geçerim lan. Ben geçerim. Lan! Dalmaçyalı ailesi! Sizi öldürmeye geldim. Siz hainler! Ama oğlum! Oğlum! Bunlar onlar! Eğitim almaya gelmişler. Oğlum, sen geride kal. Benim bunlara savaşmam gerekecek.
Hayır baba, yapamazsın bunu. Zaten ben senin oğlunum, nasıl oğlunu bilmiyorum. Sen ya benim annem bir pitbull, babam da bir damat baba. Ben bunu yapacağım. Bir saat diyeceğim önce. Merhaba amca, nasılsın?
Lan! Yavrucuğa bak. Yavru, çekil sen önümden.
Hayır amca, bunu yapmana izin veremem.
Babama zarar vermek istiyorsan önce beni geçmen. Eee? Ne? Yeter seni ufaklık. Seni mi dinleyeceğim lan? Seni mi dinleyeceğim? Seni mi dinleyeceğim lan? Lan! Oğlum! Oğlumun işini bitirdi. Bitirmedi gerçi, dövdü sadece. Oğluma zarar kimseyi yaşatmam lan ben. Yaşatmam Pitbull. Zaten yaralısın. Gel de bir Dalmaçyalı'nın gözünü gör. Evladına zarar verecek bir köpeğin gücünü gör. Ah, göreyim lan. Göreyim lan. Ben senin gibi nice köpekleri dövdüm lan. Ben senin gibi nice hayvanlarla dövüştüm. Oğlum ben senin gibi nice hayvanlarla ölüm dövüşünde onları yenip bitirdim lan işlerini. Ben senin gibi nice hayvanları parçaladım lan. Seni mi yenemeyeceğim oğlum? Ben seni yenerim lan. Kolaysınız lan siz. Aa, yendin beni. Yendin. Hadi kardeş. Yen, yendin beni. Bitir işimi. Yendim zaten kardeş. Bitireceğim şimdi. Önce oğlanın işini bitireceğim. Son tane küçüklük. Üç, iki, bir.
Olamaz. Oğlum. Oğlum. Aynen kardeş. Oğlum. Bitti oğlum. Hadi kardeş gel. Seni oğlun yanına koyayım da yer alsın. Bir veda et. Oğlunun başında ala. Yalnızca üç saniyem var. Ah, tamamdır. Seni de buraya koydum kardeş. Hadi. üç saniye vaktim var. Veda et. üç. Oğlum iki. Oğlum sen bu kavga, sen bunu hak etmemiştin. Bir. Sen bunu hak etmemiştin. Sıfır. Ve sıfır. Bitti artık. Merhametsizlik eğitimim tamam. Gözlerim kıpkırmızı oldu. Neyse ben gideyim Dogo Arjantin'in yanına. Geldim kardeş, geldim. Bak bitirdim. İstersen gel bak. Bilmiyorum. Çünkü oradan gördüm. Bak kaç metrelik yolu görebiliyorum. Yani gördüm, bitirdin hareket. Harbiden eşek. Sen doğru dürüst bir hayvanmışsın. Ama acımasız bir hayvanmışsın. Öyleyimdir kardeş, öyleyimdir. Bu acımasızlık önce benim babam, üvey babam Leo'dan, sonra üvey babam Tibet Mastiff Tyson'dan, sonra öz babam babam Sarı Ölüm'den geliyor bu acımasızlık bana. Amcam Demon gibi duygusal değilim ben. Amcam var, adı Demon. Ama ismi de böyle köpek değil. Çok uysal ve çok, yani böyle çok merhametli bir hayvan. Yani dövdüğü bir köpeği de öldürmüyor. Dövdüğü köpeği hayata bırakıyor. Sağ ol kardeş, sen evine dönersin artık. Benim yolum uzak, ben gideyim. Ailem beni bekliyordur. Ailemin evini, ailemin evini basmayacağım gece. Gideyim de Bingo abime gününü göstereyim. Evet arkadaşlar, bir video sonunda bugün gördüğünüz gibi Pitbull hayatında Pitbull az önce neye saldırdı lan Bizon? Pitbull hayatında koş lan. Pitbull hayatında arkadaşlar Pitbull Bizon arkadaşlar merhametsizlik eğitimini aldı ve merhametsiz eğitimini tamamladı. Resmen bir Dalmaçyalı ailesini, yani demek olur ki böyle söyleyebiliriz, yani bir Pitbull ailesini yok etti. Pitbull ve Dalmaçyalı ailesini yok etti. Resmen babasının gözünün önünde yavrusunun işini bitirdi. Sonra da yavrusu, yavruyu değil babasını öldürdü arkadaşlar. Bizon gerçekten de artık çok güçlü bir hayvan. Ve merhametsizlik eğitimini tamamladığı için abisi Bingo'yu da dövebilecek güçte. Arkadaşlar sizce Bizon Bingo'yu dövebilir mi? Ne diyorsunuz? Bu halde sizce dövebilir mi? Eğer dövebileceğini düşünüyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Ve yorumlarda belirtin. Bizon versus Bingo yarın gelecek. Ve videonun devamını hemen görmek istiyorsanız kanala abone olmayı unutmaktan başka çareniz yok.